Es-sefer ne demek? Yolculuk demek arkadaşlar. Yolculuk. Peki yolculuk yapan kişiye biz ne diyoruz? Musafir. Musafir. Hemen yakınlaştıralım. Musafirun. Bizim Türkçe'ye de girmiş bu kelime ama bize misafir e, birinin evine geçici süreliğine gidip gelmek manasına kullanılır ama Arapçadaki misafir yolcu demek. Peki hocam Arapçadan bizim misafir dediğimiz kişilere Araplar ne diyor? Onlar da dayf diyorlar. Dayf. Dayfun. Duyufunun çoğuludur. Dayf ne demek? Dedik ki misafir demek. Şimdi ed-dersu salis, üçüncü ders sefer yolculuk konusuna gelmiş bulunduk. Kelimatü dersi, dersin kelimeleri, sözcükleri. Daira ne demek? Ne uçuyor havada? Uçak. Tezkira bilet demek. Şu an otobüs biletleri öyle bir pahalanmış ki subhanallah. Yani altmış yetmiş liraya gittiğimiz yere şu an iki yüz liraya gidiyoruz. Bakalım nereye kadar. Tefaddal, e, buyurun veya buyurun diye yazılır bu. Buyurun. Tefaddal, buyurun. Buyursanıza. Rehle. Rehletun rehle ne demektir? Yolculuk demek. Rehle de yolculuk demek. Hani rihleler var ya, hadis konusunda vardır. Rihlelere çıkılır. Hadis araştırma yapılır. Müsaade, biz Türkçe'de diyoruz ya müsaade. Müsaadeyi biliyorsunuz, Türkçe'de kullanıyoruz. Ha işte müsaade, müsaade de aynı değil. Uyuşmuyor. Müsaade belki anlam daralmasına uğramıştır. Müsaade yardım demek. Yardım. Hel testati'ul müsaade. Yardım edebilir misin? Bana yardımda bulunabilir misin diyor. Müsaade, yardım. Türkçedeki müsaade. Onu da yazalım mı? Yok ya, çok kafayı karıştırmayalım. Buradaki kelimeleri öğrensek bize kafi. Müsaade, yardım. Afven arkadaşlar, burada önemli bir nokta var. Afven pardon demek. Mesela yoldan geçen birine diyorsunuz ki afven pardon bir bakabilir misin gibisinden öyle denir. Afven başka bir yerde daha kullanılır. Nerede? Birisi size dedi ki şükran lek. Erkeğe söylerseniz teşekkür ederim. Peki teşekkür ederime biz ne deriz Türkçe'de? Rica ederim. Peki nasıl söyleyeceğiz? Afven diyeceğiz. Tamam arkadaşlar. Afvan rica ederim demek. Hocam az önce dedin ki pardon, e, şu an ne yapıyorsun hocam, sen de kandırıkçı çıktın diyen olabilir. Arkadaşlar kullanıldığı yere göre değişiyor. Teşekkürden hemen sonra derseniz rica ederim demektir. Ama böyle önünde bir şey yok veya önünde teşekküre dair bir şey yoksa pardon, özür dilerim, bir bakar mısınız manasına gelir diyoruz. Arkadaşlar bu pavdon, pavyon falan değil, bu pardon. Matar arkadaşlar, bu kelimenin üzerinde durmuştuk, bir daha yazayım. Hmm, matar. Hocam farklı ama değil mi? Evet farklı. Burada elif var, burada elif yok. Bu mimdir bu arada. Matar. Mimimiz de çok büyük oldu. Matarun baran demek arkadaşlar. Yağmur. Baran Kürtçesi bu arada. Yağmur.
Matar, yani bir elif olursa ki Araplar böyle uzatmaz da ben uzatıyorum bilerek. Matar ise hava alanı veya hava limanı manasına gelir dedik. Affeni söyledik. Hatif, hatifun telefon demek. Çıkar hatifini der belki yaşlı amcalar bunun Arapçasını bilse. Sefara konsolosluk, elçilik, konsolosluk veya el, elçilik. Sefara elçilik. Yentaliku bir yerden ayrılmak, fırlamak, ani harekette bulunmak manalarına gelir. Acele etmek. Yentaliku, intalaka yentaliku acele etmek veya ayrılmak da diyebiliriz. Ayrılmak, fırlamak, acele etmek. Yani bir hareketlilik göstermek. Kıtar, tren demek arkadaşlar. Tren. Eclisu, oturuyorum. Kim? Ben. Ne zaman? Ha şimdi. Geniş zaman manasını da kapsar. Otururum ve oturuyorum. Tamam. Kitap ne demek? Kitap. Sizi zorluyorlar ya, görüyor musunuz? Kadim. Arkadaşlar kadim gelen manasına gelir. Gelen. Mesela diyoruz ki ki usbu yazmışlar. Evet, ben tam bu kelimeyi söyleyecektim. Hatta bunu birleştirebiliriz. Burada boşluk var ya, biz birleştirelim. Usbu'un hafta demek. Usbu'un hafta demek. Kadim gelecek olan, gelen. Yani gelecek hafta, ikisini birleştirirsek usbu'un kadim gelecek hafta manasına gelir. Değişiklik olsun. Değiştireyim rengimi. Tabirat kalıplar, tabirler. Ed-dersi dersin kalıpları. Cevazü sefer. Ne demek cevazü sefer? Sefer, yolculuk, cevaz, izin. Yolculuk izni. Biz ona ne diyoruz? Pasa, pasaparola. Hatırladınız mı? Yok. Pasaport. Ben yaşlıyım belki ondan ben hatırlıyorum. Yaş yirmi üç oldu artık, yaşlandık. yirmi üç iki bin yirmi üç. Min fadlik lütfen demek. Min fadlik. Ercuk o da lütfen demek. Ercuk. Ercuk. Lütfen. Lev semaht o da lütfen manasına gelir. Biraz da böyle affedersin manasına da gelir. Affedersin daha çok ya, affedersin. Lev semahte eğer bayansa karşımızdaki lev semahti diyoruz. Ti. Bikulli sururin seve seve, isteyerek, başım gözüm üstüne, bütün kalbimle, bütün benliğimle severek ben bu işi yaparım manasına gelir. Hocam çok abartmadım mı? Evet abarttım çünkü yazacak yerim burada yok. Gerçi şuraya da yazabiliriz. Severek, başımla beraber, başım gözüm üstüne severek, seve seve ben bu işi yaparım diyor. Şükran ala, arkadaşlar şükran teşekkür ederim. Ala bir şey üzerine teşekkür ediyor. Mesela şükran ala latafetik mesela. Senin latif olman, yani nazik olmandan dolayı teşekkür ederim. Nazik olmana dair bir teşekkürüm var sana, teşekkür ederim. İnşallah bunu çevirmeyelim arkadaşlar. Hel estati'u. Niye çevirmeyelim? Çevirelim ya. İnşallah. E, hocam inşallah demek. İnşallah ne demek peki? Arkadaşlar bilmeseniz de olur ama bu şart edattır. İn eğer ki olursa Şa'e eğer isterse, şa'e isterse kim? Allahu, inşaallahu. Eğer Allah isterse. Yani Allah izin verirse inşallah olur manasında. <laughs> Bunu söylerken bile inşallah kullanıyorum. İnşallah açıklarken bile inşallahla açıklıyorum. Eğer yapılabilirse, yani Allah yaparsa tamamdır, olur. Allah bunun için izin verirse, şa'e izin vermek manasına da çevirebiliriz. Şa'e yeşâ'u istemek, dilemek. Tamam, izin vermek manasına da çevirebiliriz. Hel estati istata'a yestati'u istata' yapabilir miyim? Hel estati'u yapabilir miyim? Benim için mümkün mü? İstata'a bilmek, abılmak arkadaşlar. Ya da tam şey yapayım. Yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Veya bana mümkün mü? Bana mümkün mü? Mahattatul katari. Tren yukarıda gördük tren işte. Hani bak şurada. Hop, renk uyumuna bakın, çok güzel. Tren istasyonu, tren garı. Çok, evet, çok çirkin. Tam güzel diyecekken çirkin yazdım. Gördünüz mü istasyonu? Etemenne, temenni ederim. Umarım en, işte bir şeyin olmasını. E, etemenne en tenceh diyelim mesela. Evet. Tenceh. Bu T harfi, bu nun. Şunlar niye belli olmuyor? Uzaklaştırınca mı olacak? Ten, C, H. Diyor ki senin başarılı olmanı umarım, temenni ederim. Sana başarılar dilerim veya temennide bulunurum. Devam edelim. Diyor ki onzor bak diyor ki bize kör demek istiyor. Büyüteci de buraya koymuş. Al bununla bak diyor. Biliyoruz yirmi üç yaşında bir yaşlısın. Onzor bak. İle surateyni, iki tane diyor surete, fotoğrafa bak ve ecib diyor ve cevapla. Çok emrivaki konuşmuyor mu arkadaşlar sizce de? Neyse. Mâze tara, ne görüyorsun diyor. Ne görüyorsun? Fis surateyni. İki fotoğrafta ne görüyorsun? Burada daire veya matar var. Ee, unutmayın matar. Matar birleştiriyoruz. Matar. Baran. Yağmur. Tercümelere bakın arkadaşlar. Baran Kürtçe'de sadece erkeklere konuluyor. Yağmur ise bayanlara. İkisinin manası matar yani. Aynı mana ama farklı kişilere konuluyor. Devam edelim. Matar diyelim. Çirkinlik de üstüme yok. Matar. Matarun ne demekti bu? Havaalanı, havalimanı manasına gelir. Evet. Plane miydi ya bunun İngilizcesi? Trenin İngilizcesini bilmiyorum bakın. Orada bilmiyorum işte. Öbür tarafta da mahattatul e, kıtar diyeceğiz. Tren istasyonu yukarıda gördük ya. Bakın üç kere kıtar kelimesini gördük. Bakın şurada var. Mahattatul kıtar. Tren istasyonu. Burada trenin kendisi var tek başına böyle tek tabanca. Ne diyoruz? Sol tarafta diyeceğiz ki şöyle diyebiliriz. Meze, meze tera diyor ya. Ne görüyorsun? Mezeye atıyoruz. Soruyu atıyoruz. Bu mezeye attık. Era deriz. Era görüyorum demek. Hatta hocam bize yazsana biz senin söylediğini nasıl anlayalım? Doğru dersiniz. Era görüyorum, görürüm. Fissura diyelim hatta durun. Ya da Birinci sureye atıfta bulunalım. Sizi zorlamayayım. Fis-suretil ula diyecektim. Birincisinde bunu görüyorum diye. Boş verin, onu söylemeyeyim. Era görüyorum. İşte ne diyelim? Et-daira ya da matar diyelim. El matar. Eral matara. Ben havalimanı görüyorum. Havaalanı görüyorum. Burada ne görüyoruz? Era görürüm. Yine era görürüm. Ne bu? Ee, mahatta diyelim. Mahatta tel katar. Neyse, çirkin oldu da sorun değil. Siz daha güzelini yazarsınız. Hel tufaddilu tercih eder misin? Faddalı yufaddilu tafdil. Tercih etmek. Tercih eder misin? Misin ayrı yazılır biliyorum. Hatta şurada bir çizgi çizelim. Bu nasıl bir çizgi oldu? Mübarek, sanki açılışa kurdele çizdin. Es-sefera. Yolculuğu, yolculukta bit-tairati ev bil-qitari, tren veya plane, neydi plane? Uçak. Uçak veya trenle e, bir onlar arasında bir seçim yapmak zorunda kalsan hangisini tercih edersin? Yolculukta es-sefer, yolculukta yolculuk yaparken treni mi yoksa ev veya demek arkadaşlar. Ev yoksa veya manalarına gelir. Veya uçağı mı tercih edersin? Siz hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Şu videoyu bir durdurun, hemen yorumlara yazın. Deyin ki şu cümleyi herkes yazsın ya. Bunu yazın. Bak sırf bu yorumu yaptığınız için belki bu cümleyi unutmayacaksınız. Ufaddilu. Tercih ediyorum. Evet. Boyama işlerine de başladık. Ufaddilu. Tercih ediyorum. Tercih ederim veya işte et daira. Et daira diyebiliriz direkt. Ben uçağı tercih ederim. Daira. Dairate. Ufaddilu, ufaddilu daira. Hocam ben uçağı belki tercih ediyorum. Onu da yazın da ben de taklit ederek yazayım, belki öğrenirim. Tabii ki. Şu gözükmüyor değil mi? Şuradan. Ufaddilu. Ufaddilu. Bakın o kadar yazdım ama yorumlarda göreceğim ha. Ufaddilu el-kıtar diyelim. El-kıtar. Kıtara. Tamam, kıtara. Ben treni tercih ediyorum. Lütfen yorumlara yazın ve biz de bu sayfayı geçelim. Arada elim mikrofona çarpıyor. Nasıl? İyi şey oluyor mu? Yankı falan ya da cızırtı. İstemi dinle ve kra. Oku ve oku diyor. Halen emri vakiyiz. Kitap. El muvazzaf. Görevli demek arkadaşlar. Tek seferde olsa yazayım şuraya. Görevli. Hamed nedir? Hamed de işte Ahmet galiba ya da bilmiyorum nedir. Ha, Hamed nasıl yazılır bilmiyorum. Hamed diye de olabilir. E diyor ki Tezkiretü daira. Tezkire az önce gördük arkadaşlar. Neydi? Bilet demek. Et-daira. Uçak bileti. Ve cevazes seferi min fadlik. Evet. Sondaki bu tabir açıyor meseleyi. Lütfen, lütfen ee, pasaport, pasaport Ve uçak bileti şöyle B nokta. Uçak bileti ve pasaport lütfen. Yani verin bana, onu istiyor. Tafaddal. Hamed de diyor ki al baba al. Al buyur. İstiyordunuz alın, başınız göğe ersin. Muvazzaf diyor ki görevli. Kem hakibeten ma'ak. Kaç tane diyor çantam var kardeş, senin gözüm tutmadı, seni uçağa bindirmeyeceğim galiba. Ma'ak beraber ne demek? Hakibe çanta demek. Demiştik önceden şanta da diyor Arap efendiler. Şanta. Tamam. Şantatun veya şanta. Çanta bizdeki çanta. Kem de kaç demek, soru edatı kaç. Evet bakalım kızışacak. Muhammed diyor ki ma'ya hakibetun vahide. Bir tane çantam var kardeş diyor. Beni alacaksın diyor. Öyle de ya da öyle ya da böyle. Beni almasan bile çantamı alırsın. Ben de çantamın içine girerim şu uçağa. Ma'i benimle beraber. Ma'ak seninle beraber. Ma'i benim yanımda. Hakibetun bir tane çanta manasına gelir hakibe tek başına, tek başına. Ama vahide yine biri eklemişse nedir bu? Tekit var burada. Yani baskılıyor. Bak bir ha. Bak bir bir. Sakın şey yapma, yanlış anlama, birdir. Bir tane çanta var benim yanımda diyor. El muvazzaf memur diyor ki atini ver ver diyor. Ne hacı ne istiyorsun yine? Cevaze sefer. Kardeşim cevaze seferi yukarıda istemedi mi? Pasaportu istedi, bir daha mı bakıyor? Acaba üslubu kötü diye adama şey mi davranıyor? Kıl mı oldu? Cevaze sefer. Diyor ki bana ver, atini bana ver. Neyi? Cevaze sefer pasaportu lev semaht. Affedersin diyor. Pasaportu verir misin? Artık fotoğrafta bıyıklıdır da gerçekte bıyıksız mı çıktı adam ne? Ondan bakacak. Bikulli sururin. Ahmet de yumuşadı maşallah. Diyor ki tabii ki seve seve. Tafaddal biliyor ki bir sıkıntı bulamayacak. Tafaddal buyur. Tafaddal'ı yukarıda da bu, kullanmıştı. El muvazzaf memur veya görevli. Hasan. Peki tamam. Rehleten saideten hayırlı, güzel, keyifli, mutlu yolculuklar. Mutlu yolculuklar. Türkçem de güzeldir ha. Hamed diyor ki evet tablet kullanışım da güzeldir. Ha. Bakın yanlışlıkla böyle şeyler de açıyorum. Yok yanlış yaptık, bunu kapatalım direkt. Heh. Şükran. Teşekkürler. Hocam bir şey öğrenmiştik, deneyelim mi onu? Tabii ki deneyelim. Hocam affen pardon demekti biliyorsunuz. Hatta burada geçti mi affen? Yok galiba geçmedi. Affen pardon demek. Hocam şükrandan sonra kullanırsak rica ederim. Hocam biliyorum ben öğrendim. Maşallah senden de hiçbir şey kaçmıyor. Affen. Arkadaşlar affen rica ederim demek. El af o da rica ederim demek. Hatta el ruh bi vessa'da var da sanki abartıyoruz hocam der gibi olursanız onları yazmayacağım. El afu. Tamam, bunu yazmamıza gerek yok. El afu. Rica ederim. İkisi de rica ederim. Hocam tekrar olsun. Arkadaşlar teşekkürden sonra afvan denilirse rica ederim demek. Tek başına kullanılırsa pardon, özür dilerim, bakar mısınız? Manalarına gelir. Aydil, aydil hivara ma zemilik. Arkadaşınla beraber diyor ki bu diyaloğu tekrarla diyor. Bizim arkadaşımız yok. Biz garibanız, tek tabancayız. O yüzden atlıyoruz orayı. Ekra oku diyor.
El cümel, cümel cümle kelimesinin çoğuludur. Cümle, cümel. El atiyete gelen cümleleri oku. Ve lahiz ve diyor dikkat et, fark et. Evet, tablet kullanımım daha da iyiye gidiyor. Ve lahiz ve dikkat et, fark et yani. Ha, bir mesaj var. Ma tahtehu hat. Diyor ki altı çizili olan hat çizgi, altından hat çekilen, çizgi çekilen o yerlere de diyor dikkat et, bak, fark et, ne demek istediğimizi anla orada diyor. Evet, lev semaht, affedersin. Atinil kalem. Kalemi e, ver bana diyor. Cevap olarak ne diyor? Tefaddal. Kalemi istedin, öldürecek gibisin bizi. Çakı çektin, al. Al al, sen de olsun. Min fadlik. Lütfen demekti. Uridu. Lütfen istiyorum, isterim. yirmi bir dakika mı oldu? İyi, biraz daha devam edelim. dokuz dakika daha devam edelim. Uridu isterim. Fincane kahvetin. Bir fincan kahve istiyorum lütfen. Şu min fadlik böyle garsonu çağırırcasına. Min fadlik lütfen e, şey bakar mısınız? Ben e, bir fincan kahve istiyorum. Fincan kaldı mı artık Starbucks falan e, kağıt bardaklardan veriyorlar galiba. Ki hiç oradan içmedim, pişman da değilim. Atini bana ver. Cevaze seferi pasaportu bana ver. Bakın bu on defa geçecek neredeyse burada. Bunu da öğrenmediniz mi? Hayır öğrenmedim abi veya hocam. O zaman şu defteri al, şu kalemi de al yaz kardeşim. Kalem bulamadıysan git okula giden kardeşlerin çantasından şey yap. Arakla diyecektim tam. Al sonra izin alırsın. <laughs> Okuldan gelince o lev semaht. Ee, lütfen affedersiniz. Ee, bana diyor şey verin, verin diyor. Hmm, pasaportu verin. Lütfen bana pasaportunuzu, pasaportu verin. Bikulli sururin, bu da onun cevabı. Yani bikulli sururin. Seve seve. Bütün benliğimle tabii ki. Bu anı bekliyordum hep. Alın. Şükran ale alel musaade. Ha, bunu örneğini aynen verdim, az önce vermiştim. Burayı da hatırlamıyorum. Ben burayı işledim mi? Yok. Diyor ki teşekkür ederim. Ne üzerine? Ne için teşekkür ediyorsun? Yardım için. Yardımdan dolayı teşekkür ederim. Beşinci cümlemiz. Afven. Ne demekti? Pardon. Aynel matar. Ne demek matar? Hocam havalimanı, artık gerizekalı değiliz ya, biliriz hocam. Doğru doğru, estağfurullah, ne gerizekalı olur. Bilirsiniz. Matar havaalanı, aynen nerede demek. Hocam az önce bir tane daha soru edatı gördük. Neydi o? Tabi söyleyeyim kardeşim. Kem de o kem. Hocam neydi o? Kem gözlerle ilgili bir şey mi? Hiç alakası yok kardeşim. Kaç. Kaç demek. Hocam kem göz işte, kaç git. Kardeşim buradaki kaç kaçmak manasında değil. Buradaki fiyat olarak kaç, ne kadar. Hocam kendi kendinize kavga mı ediyorsunuz ya? Şu böyle ellerinde var ya, bunlara ne diyorlar? Peluş bir şey diyorlar galiba ya. İsmini unuttum onun, bir terimsel bir manası vardı ya. Bir kelimesi vardı onun. Hani ellerine böyle oyuncak bir bebek koyuyorlar, onu konuşturuyorlar. Kendi kendisiyle kavga ettiriyor ya. Ben de onlara benzedim. Seslerim birbiriyle kavga ediyor. Erake görüyorum seni gadan. Seni yarın görürüm. Yani yarın görüşürüz demek de Araplar seni görürüm diyor. Bizde de tam tersi. Bizde Olumsuz veya olumlu olarak kullanıyoruz. Kullanıyoruz. Erake gadan seni ben yarın görürüm, sen bekle. Sen bekle kardeş, sen bittin yarın. Yani tehdit manasında oluyor. Erake gadan seni ben yarın görürüm. Rahat ol. Yani şey, seni yarın ben mutlu edeceğim. Bir şeyler, para mara bir şey vereceğim artık. İnşallah. Ee, inşallah diyor. Allah izin verirse seni, seninle yarın görüşeceğim. <laughs> Bu kitabın lekesi ben de silmeye çalışıyorum, silinmiyor. Komik. İlellika. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Vallahi şu an çirkin yazıyorum çünkü tableti iyi tutamıyorum. Ma'selame. Selametle. Hatta şey yazarken tablet sarsıyor, sallanıyor. Bitti değil mi burası? Kalan olduysa artık size hediyemdir. Kendinize çözersiniz. Uktub et-ta'birel munasibe fil ferag. Boşluktaki boşluklara ya da boşluklarda uygun kalıbı yaz diyor. Evet. Uridu ba'da sukker. Yani istiyorsa ne diyecek? Ee, afvan diyebilir. Lev semah diyebilir. İlellik, e, pardon. Evet. Lev semah veya afven diyebilir. Lev semah yazalım. Lev semah. Gördünüz mü? Aşağı kadar kaydırdım. Semahte. Pardon, e, affedersiniz. Uridu ba'da sükker. Birazcık da şeker istiyorum diyor. Zamlar geldi, birazcık diyeceğim mecbur. Atini. Ver, bana ver. El kalem. Kalem bana ver min fadlik. Lütfen kalem bana ver. O ne diyecek? Ne diyecek? Al başına çal diyecek. Tafaddal. Hocam al başına çal mı demek tafaddal? Yok yok, tafaddal daha kibar. Buyur. Tafad pardon, ne oldu? Tafaddal. Buyur. Tafaddal. Buyur. Bunu yazmasak da olur. Ene misafir. Ben misafir değil, ben yolcuyum diyor. E ne diyecek o zaman? Yani ma'selame diyebilir, ilellika diyebilir. E, ikisi de olabilir yani. İkisi de olabilir. Erake fid dersil kadim. Az önce Erake'de ne dedi? Bir bakalım. Erake'den inşallah ilellika. Bundan hemen sonra dedi. Ma'selame en sona geliyor. Neyse çok fark etmiyor kardeşlerim. Ene misafir, ben yolcuyum diyor. E, ilellika veya ma'selame. İlellika hareketlerini koymayacağım. Dört. Hel estati'u en eclise huna. Burada oturabilir miyim? Naam tafaddal. Buyur, tabii ki oturabilirsin. Öncesinde ne diyecek? Affen, pardon. Pardon. Burada oturabilir miyim? Burada. Huna, burada demek. Burada. Hocam burada uzak için bir şey var mı? Evet, o da var. Orada. Peki o nedir hocam? Hunak. Sadece bir sonuna bir h ekleniyor. Hunak. Şu an en çirkin yazımı yazıyorum, haberiniz olsun. Hunak. Hel miyime estati'u, yapabilir miyim, edebilir miyim? En eclise, oturabilir miyim huna, burada? O da diyor ki naam tafaddal. Erake, görüşürüz fil, fil dersil kadim. Burada da ma'as selameyi yazabiliriz. Ve ilerlikayı buraya alıp ma'as selameyi ilerlikanın şuraya yerine yazabiliriz. Ma'as selameti.
Evet, geçelim. E, İstemiye ve kıra. Dinle ve oku. El eb. Baba diyor ki hel mime seferte. Gittin mi? Yolculuk yaptın mı? Bil kıtari. Trenle yolculuk yaptın mı ya ebi? El ibn. Babam dedim az önce. Yanlış. El eb diye söylemişsem e, gözüm sürçtü bu sefer. Geçen derste kalemim bu sefer de gözüm sürçtü. Zihnime doğru bilgiyi gönderemedi. El ibn nedir arkadaşlar? El ibn e, çocuk demek. E, oğlan demek. Çocuk, oğlan, erkek çocuk, oğlan. Hatta şey yapalım. Erkek çocuk. Hel seferte bil kıtari ya ebi. Baba. Ey babacığım demiyoruz. Öyle çevrilmez bu ya. Baba, babacığım. E, sen diyor. Baba, baba. Küçük Emrah'a <laughs> benzedi bu sefer de. Babacığım sen trenle yolculuk yaptın mı? El eb. Baba diyor ki baba. Nam evet veya ecel de diyebilirdi. Hocam ecel nedir? Ecel evet demek işte. El ibn çocuk devam ediyor. Ecel de evet demek, naam de. Ecel biraz daha böyle çok onaylarcasına evet der. Evet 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 gibisinden. El ibn çocuk diyor ki min eyne yantalikul kıtar. İntelaka yantalikuyu az önce gördük ya. Bir yerden ayrılma, çıkma, başlama. Min eyne arkadaşlar, min ayrılma hal eki. E, min dendan, eyne nereden? Nereden nereden oldu? Nereden? Yantaliku başlar, ayrılır, çıkar, yolculuğa başlar artık. Katar, e, tren. Tren nereden başlar diyor. Babası da cevap veriyor. Zekice bir cevap. Min mahattatil katar. Evet, tren istasyonundan başlar yolculuğuna. Mahatta e, istasyon, hat, durak manasına gelir. Elibin çocuk devam ediyor. Bırakmıyor babasının yakasını. Etemenne dilerim, umarım, e, isterim ya da en usafira yolculuk yapmayı bil kıtari trenle ya ebi. Baba ben trenle yolculuk yapmayı umuyorum. İnşallah olur gibisinden. Baba da onaylıyor. Diyor ki inşallah inşallah. İnşallah rüyanda görürsün. Yeni konuya geçmedik değil mi? Yok. Femun ne demek femun? Ağız demek. Burada arkadaşlar yazdırmaya çalışıyorlar. Yani burada siz yazarsınız diye var. Yoksa bu femunun manasını bilirsiniz diye değil. Bilseniz güzel olur ama işte femun ya da ayrı yazalım. Femun. Femun. Yakınlaştıralım. Sahife gazete diyor Türkiye'dekiler. Bu yanlış tabi, bu yazım. Gazete. Gazete. Sahife gazete demek, sayfa demek. Kur'an'da da geçer. Hatif telefon demek. Bugün yine gördük. Haruf koyun demek. Devam edelim arkadaşlarım. Evet. Oktubul fa, uktubil fa, f'yi yaz diyor, f harfini fil ferah boşluklarda yaz. Sadece f yazıyoruz. Tahmin edin bu hangi kelimeye dönüşecek? Fetaha. Hocam o kadar da aklımız geri değil, biliyoruz. Fetaha. F ekleyince tehaya fetaha olur. Kaf ne demek? Kaf harfi yani. Kaf. Harfleri harflerle yazıyoruz. Arapça böyle bir şey. Miftah. Miftah Kürtçe'de mefte diyorlar. Ne demek? Anahtar. Niye yazıyoruz ki? Yukarıda görsellerle yazmışlar zaten. Harif sonbahar demek. Harifun sonbahar manasına gelmektedir.
Mihfaza korumalık demek. Koruma yeri, parayı koruduğumuz yer yani. Ona biz ne diyoruz? Cüzdan diyoruz. Mihfaza cüzdan demek. Rufuf raflar demektir. Fe'run fare demektir. Sayfun yaz demektir. Bakın harif sonbahar, güz ya da sayf ise yaz mevsimi manasına gelir. Buraya atlayalım. Evet, son yer galiba burası. Son sayfamız. Evet. İyi, ben burayı hemen bitiririm sanıyordum. Çok durduk. Çok böyle vakit, güzel vakit geçirmeye çalışırken böyle oldu. İstemi dinle ve raddit cevapla. Fâze kazandı el feriku. Ferik fırkası vardı ya, şey fırkaları vardı. Ee, Cumhuriyet devrinde fırkalar kurulmuştu. Tek partili dönemden hemen sonra çok partili döneme geçince bir sürü fırka çıktı. Fırka topluluk, parti manasına gelir. Farik topluluk, işte parti, takım, team, takım yazalım ama biz. Fezel feriku takım kazandı bil ke'si. Neyi? Kupayı kazandı. Kes normal kupa bardak manasına geldiği gibi şu kupa manasına da geliyormuş. Fissaffi arkadaşlar burada bir harfi cer var ya, fi içinde bulunma. Eğer bu cümle bununla başlıyorsa önünde bir gizli bir yucedu vardır. Yucedu veya tucedu artık neyse. Yucedu fissaffi sınıfta vardır. Saf, classroom, sınıf demek. Tavile masa. Kebiratun. Sınıfta büyük bir masa vardır diyor bu cümle bize. Fetaha açtı. Fadi özel isim Fadi. Ennafizete. Bir, bir derste denk gelmiştik. Birisi bunu e, yine Arapçadan Arapçada bir kelimeye denk geliyor bu. Onunla çevirmeye çalışıyor. Özel isim burada işte ya. Hatta karıştırmıştı. Oradaki dattı. Dat evet. Bu, bu deldir. Pencereyi açmış kim? Fadi. Haylaz Fatih. Şey Fatih diyorum estağfurullah. Fadi Fadi. Fatih fetaha açtı. Firaş yatak nazife. Yatak nedir? Temizdir diyor nazif. Eddefteru bu kelime Türkler nasıl anlayacak? Geldi anlat. Aler raffi. Defter diyor rafın üstündedir. Miftah, el miftahu kadimun. Kadim dostum, kadim şehir, kadim medeniyet. Yani eski manasına gelir. Kadim kelimesini Türkçe'de kullanıyoruz aldığı gibi, olduğu gibi. Yakra'u feridun. Ferid diyor okur. Es-sahifete. Gazete, dergi neyse o, onu okur. Gazete işte elindeki. Uhibbu fasla sayfi. Fasla sayfi. Yaz mevsimini severim diyor. Nerede seviyorsun? Sen gel bir de yazı mevsiminde geçir şu rutubette. Es-sefaratu. Sefara neydi arkadaşlar? Konsolosluk dedik. Elçilik. Elçilik nedir? Muğlaka. Muğlaka. Ne demek muğlaka? Hocam Türkçe'de kullanıyoruz ya bazen. Sen çok muğlak konuşuyorsun. Yani kapalı konuşuyorsun. Evet evet aynı. Kapalı o zaman değil mi hocam? Tabii ki kardeşim kapalı işte. El hatifu telefon yerinnu. Çalıyor, zırr ediyor. Çalıyor. Çalmak diyelim. Çalmak.
El gurfetu, o da nedir? Fariga. O da boştur diyor. El nukudu, paralar, fil mihfazati. Mihfazayı az önce hemen gördük. E, paralar diyor neyin içindedir? Cüzdanın içindedir. İnşallah bitmiştir ki konu bitti, muvasalata geldik. Elhamdülillah otuz beş dakika sürdü. Bir isteğiniz varsa yorumlara yazın. Hocam bu burada bunu söylediniz hata mı? Hocam burada bunu söylediniz. Hocam e, görüşlerinizi de bildirebilirsiniz. Hocam çok beğeniyoruz, devam edin. Ya da hocam yeter artık bitirin bu işi. Sizden olmuyor hocam, hiç rağbet göstermiyoruz size diye de bilirsiniz. Olumlu, olumsuz, müsbet, menfi bütün yorumları kabul ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.